Merhaba, ben Bay Redif. üç yılda tam tamına yirmi bir Game Jam için yirmi bir oyun yaptım. Bu videoyu çekmemin amacı oyun geliştirme maceramı belgelemek ve oyun yapmaya başlamak isteyenlere üç yılda ne başarabileceklerini göstermek. Oyunlara geçmeden önce bilmeyenler için Game Jam'in ne olduğunu açıklayayım. Game Jam bir oyun geliştirme maratonudur. Oyunlar verilen temaya göre belli bir süre içinde geliştirilir. Genellikle kırk sekiz ya da yetmiş iki saat süre verilir ama bir hafta ve bir ay gibi daha uzun olanları da vardır. Bazı popüler Game Jam'lere örnek vermek gerekirse Ludum Dare, G M T K Game Jam ve Türkiye'nin en popüler Game Jam'i Mağara Jam. Artık Game Jam'in ne olduğunu bildiğinize göre hadi yaptığım oyunlara bakalım. Oyun geliştirmeye yeni başlamış ve Unity öğrenmeye çalışan herkes gibi ben de YouTube kanalı Brackeys'in öğretici videolarını izliyordum. Brackeys aynı zamanda her yıl iki defa Game Jam etkinliği düzenliyor ve en sevdiği oyunların videosunu çekip sergiliyordu. Ben de yapacağım oyunu Brackeys'in oynayabileceğini görünce bir sonraki etkinliğe katılmaya karar verdim. Bu jam'in teması Rewind yani geri sarma. İlk düşündüğüm şey zamanı geri sardığımız bir oyundu. Ama nasıl kodlayacağımı bilemediğimden vazgeçtim. Unutmayın, bu yapacağım ilk oyun olacağından çok karmaşık bir mekanik yapamazdım. Bayağı düşündükten sonra aklıma acayip bir fikir geldi. Oyuna yapılan güncellemeleri geri sarman gereken bir oyun yapsam nasıl olurdu? Oyun temel olarak bir platformer ve oynadığımız karakter bir slime. Evet, slime. Karakter animasyonlarını çizmek için çok zaman harcamak istemedim. Özellikle yürüme ve koşma gibi hareket animasyonlarını. Sağa doğru ilerlediğimizde bu gördüğünüz çukura düşüyoruz ve çıkmanın hiçbir yolu yok. Çukurdaki bu kütükle konuştuğunuzda size oyunu geri sarıp çıkabileceğinizi söylüyor. Geri sardığınızda oyundaki eski bug'ları kendi avantajımıza göre kullanabiliyoruz. Çukurdan çıkmak için güllere dokunurken zıplama yüksekliği iki katına çıkar bug'ını. Buradan geçmek için ise on iki para toplamak işaretli duvarlardan geçmeyi sağlar bug'ını kullanıyoruz. Yani anlayacağınız ne zaman bir yerde takılsak kütük ile oyunu geri sarıyoruz ve oyuna eklenen bug'larla ilerliyoruz. Bir süreden sonra o kadar geri sarıyoruz ki karakterimiz bozuluyor, arka plan gidiyor, hatta bölüm olabilecek en basit haline dönüyor. En son bitirme bayrağına geldiğinizde bayrağa ulaşamıyoruz. Çünkü geri sararken gelen bir bug yüzünden yer çekimi yok oldu. Kütük kazanmamız için son bir kez geri sarmamızı teklif ediyor ve geri sardığımızda oyun boş bir projeye dönüşüyor. Ardından oyunun yapımcısı oyuncuyla konuşuyor.
Yaptın. Neden oyunumu bug'larına geri sardın? Yeni sürümler bugsız ve daha iyiyken. Oyunumu mükemmelleştirmek için çok uğraştım biliyor musun? Ama oyunumu o kadar çok kazanmak istiyordun ki onu mahvettin. Mutlu musun? Kazandın, tebrikler. Artık gidebilirsin, burada oyun falan kalmadı. Değişim günlüğümü güncellemeliyim. Oyundaki çizimleri ve kodları jam içerisinde sıfırdan yapmıştım. Ama müzik yapmaya zamanım kalmamıştı. Bu yüzden ilk bulduğum klasik müziği oyuna ekledim. İlk jam oyunum olduğundan mıdır bilmiyorum ama Changelog yaptığım favori oyunlarım arasında. Belli mi olur, belki oyunu bir gün yeniden yaparım. Oyun geliştirme YouTube kanalı olan Vimlark tarafından düzenlenen bu jam'de tema There and Back, yani git ve gel idi. Ben de madende değerli taş toplayıp belli bir süre içinde çıkmanız gereken bir oyun yapmaya karar verdim. Oyunun amacı da madenin dibine düşmüş olan arkadaşımızı kurtarmak. Tabi mağaranın dibine ulaşmak için ekipmanlarınızı bu havalı Zümrüt abiye para vererek geliştirmeniz gerekiyor. Oyunu yaptığım zamanda nasıl bir geliştirme ekranı yapacağımı çözemediğimden tüm geliştirmeleri sıradan almanız gerekiyor. Sırf geliştirmeleri almayı zorlaştırmak için bir noktada havalı Zümrüt abimiz bize eski bir doğum günü pastası satıyor. Pastanın tek olayı ise orada durması ve oyunun süresini uzatmak. Neden ekledim bunu <laughs> gerçekten bilmiyorum. Madenin en derin kısmına inmeye çalıştığımızda dibin su ile dolu olduğunu görüyoruz. Şimdi merak ediyorsunuzdur. Madende kalma süresi bitince ne oluyor? Sudan kaçmanın en iyi yolu boşluk tuşuna uzun süre basıp acil çıkış modunu çalıştırmak. Bu sayede yukarıya daha hızlı bir şekilde çıkabiliyoruz. Madene git gel yapmayı tekrarlayıp tüm geliştirmeleri alınca Zümrüt abimiz bize uzun bir halat veriyor. Aldığımız bu halat sayesinde çok daha derine inip arkadaşımızı kurtarabiliyoruz. Evet, kazandık. Boşluğa bastım da ne olacağına bakın. Nasıl ama? Bu oyun ilk müziklerini bestelediğim oyundu. Özellikle lobi müziğine bayılıyorum.
Bu noktadan sonra göreceğiniz oyunların sanatı, kodu ve müziği aksini demediğim sürece kendim yapmışım demektir. Hadi oyunlara devam edelim. Mix and Jam YouTube kanalı tarafından düzenlenen bu jam'de konu oyun türlerini karıştırmak. Örnek vermek gerekirse Valve'ın Portal oyununa F P S ve bulmaca türünün karışımı diyebiliriz. Ben de kule savunma ve boyama türlerini karıştırmaya karar verdim. Boyama türünden kastım da hani çocukların oynadığı o eski boyama flash oyunları var ya, onun gibi. İtiraf etmeliyim, seçtiğim tür kombinasyonu biraz tuhaf. Ama oyun yaptığım zaman da bana iyi bir fikir gibi gelmişti. Oyunumuz renksiz bir dünyada geçiyor. Amacımız ise bu gördüğünüz gökkuşağını korurken bölümü doğru renklere boyamak. Oyunda gökkuşağını gelen düşmanlardan korumak için kuleler inşa edebilir, bölümü boyayacağımız renkleri de gökkuşağından satın alabiliriz. Aldığımız renklerin her biri farklı özelliklere sahip. Mor çok yavaş ama güçlü, yeşil birden fazla düşmanı kesebilir ve sarı taramalı gibi hızlı ama az vuruyor. Bu renkleri kulelere de verebiliyoruz. Color Me Happy ilk kırk sekiz saatlik jam oyunu ve söylemeliyim ki yapması gerçekten çok stresli bir oyundu. Ama sonuç olarak güzel bir oyun ortaya çıktığını düşünüyorum. YouTube oyun geliştirme ekosisteminde popüler olan Blacktron Prod kanalının düzenlediği bu jam'in konusu az ama öz olsun. Bu sefer yapacağım oyunun önceki oyunlarıma göre daha aksiyon odaklı olmasını istiyordum. Bu yüzden temayı daha somut bir şekilde yorumladım. Aklıma karakterimizin saldırı ve savunma gücünü duruma göre değiştirebileceği bir oyun fikri geldi. Savunmanın artınca saldırı gücünün azaldığı, saldırı gücü artınca da savunmanın azalması bence ilginç bir mekanik olabilirdi. Oyunda kontrol ettiğimiz karakter bu canavarımsı et yığını. Amacımız ise bölüm içerisindeki tüm canavarları yok edip asansörü açmak. Farenin orta tuşu ile karakterimizin saldırı savunma oranını değiştirebiliyoruz. Savunmamızı arttırınca canımız artıyor ama buna oranla fırlattığımız şeyler daha az hasar veriyor. Tam tersine saldırımızı arttırırsak canımız azalıyor ama düşmanlara verdiğimiz hasar artıyor. Oyuna eklediğim en sevdiğim şeylerden birisi de herhangi bir gücü tam değerine çıkarınca karakterimizin şeklinin bunu yansıtması.
Bu oyunda düşman tasarımları çok önemliydi. Çünkü ana mekaniği etkili kullanmak için bir neden lazımdı. Yaptığım düşmanlar sırasıyla hiçbir özelliği olmayan pembe tavşan, yaklaştığınızda kabuğa çekilen yüksek savunmalı yeşil salyangoz ve uyandığında sizi takip edip infilak eden kırmızı kuş. Her düşman için yaklaşımınızı değiştirmeniz gerekiyor. Mesela kırmızı kuşun patlama hasarını savunmanızı tam güce çıkarıp emebilirsiniz. Bu arada söylemeliyim ki karakterimizin hareket edince yeri rengine göre boyaması çok hoşuma gidiyor. Deranged, evet bu bir oyun diyebildiğim ilk oyunumdu. Bana bıraktığı etkiyi sonraki oyunlarda göreceksiniz. Popüler bir oyun geliştiricisi olan Jonas Tiroler tarafından düzenlenen bu jam'in konusu Failure is Progress, yani başarısızlık ilerlemektir. En sonki jam'de aksiyon oyunu yaptığım için bu sefer de bir bulmaca oyunu yapmak istiyordum. Oyunlarda başarısızlık denince akla ilk gelen şey ölmektir. Ben de bölümü geçmek için ölmeniz gereken bir oyun düşünmeye başladım. Kısaca oyunu açıklamak gerekirse aslında açıklamak yerine göstersem daha iyi olacak. Şimdi itiraf etmeliyim ki düşündüğüm mekanik çok da orijinal bir fikir değil. Jam'e katılan oyunların çoğu bu mekaniğe sahip. Neyse ki mekaniğin çok kullanılacağını düşündüğümden mekaniği daha derin işlemeye karar vermiştim. Toasted bir iki boyutlu bulmaca platformer oyunu. Oyunda sonsuz bir tost ekmeğini kontrol ediyoruz. Amacımız ise bölümdeki bulmacaları çözmek. Oyunda klasik bir bulmaca oyunundan bekleyeceğiniz her şey var. Butonlar, kapılar, lazerler ve dikenler gibi. Oyunun asıl can alıcı kısmı ise tostumuzu öldürme yolları. Oyunda bir sürü farklı ölme yolu var. Pişmek, yapışmak, yanmak, altına dönmek ve şoklanmak gibi. Her ölen tostun da farklı işlevleri var. Pişen tostu butona ittirebilir, yapışan tostu platform olarak kullanabilir, altın tostu lazerlerin görüş alanını bloklamak için kullanabilirsiniz. Oyun müziklerine gelecek olursak, müzikler yavaş ve atmosferik. Bundan önce hep hızlı ve canlı müzikler yapmıştım. Toasted'da yeni türler denemek istedim. En çok sevdiğim müzik kesinlikle ana menü müziği.
Oyunun ses tasarımına da çok uğraşmıştım. Bölümleri geçmek için çok ölmeniz gerektiğinden ölme sesleri tatmin edici olmalıydı. Toasted ilk jam sonrası geliştirmeye devam ettiğim ve şimdiye kadar en çok gurur duyduğum oyunum. Jam'den sonra oyuna iki yeni mekanik ve otuz yeni bölüm ekledim. Bazı bölümleri de yeniden yaptım. Özellikle bu kısmı. Oyunun menüsünü baştan tasarladım. Her bölümün oyun mekaniklerini anlatan resimleri çizmek çok zevkliydi. Şimdi söylemeliyim ki oyunun birkaç sıkıntısı var. Bazı bölümlerde zorluk aniden artıyor ve oyunda düzgün bir hikaye yok. Ama ilk bulmaca oyunum için iyi bir iş çıkardığımı düşünüyorum. Açıklamadaki linkten oyunu indirebilir ya da internet tarayıcınızda oynayabilirsiniz. Oyun hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum. G M T K YouTube kanalı tarafından düzenlenen ve o zamanki itch nokta i'o'da yapılan en büyük jam olan bu etkinlikte tema Join Together, yani birbirine bağlı. Bağ denince aklıma ilk gelen şey parazitler oldu. Yaşamak için başka canlılara zarar veren parazit hakkında oyun yapma fikri çok hoşuma gitmişti. Parasite bir top-down shooter arcade oyunu. Amacımız parazitimizi hayatta tutarken olabildiğince düşmanı patlatmak. Parazitin üstünde gözüken yaşam süresi her geçen saniye azalıyor. Sayaç sıfıra ulaştığında ise patlamamak için gerçek bir parazit gibi düşmanlara yapışıp onların kontrolünü ele geçirebiliriz. Yapıştığımız sürece yaşam sayacımız donar ama konakçının yaşam sayacı geri saymaya başlar. İstersek bu süreyi sonuna kadar kullanabilir ya da süre bitmeden konakçıyı patlatabiliriz. Konakçıyı patlatmanın bir avantajı da bize fazladan hayat süresi vermesi. Oyundaki düşmanlar arcade oyunlarındaki gibi basit ama iş görür. Bu düşmanların hepsini ele geçirip kontrol edebiliyoruz. Yaptığım düşman tasarımlarından oldukça memnunum. Tek canımı sıkan şey yılanın kodundaki bir sıkıntıdan dolayı çoğu zaman düzgün çalışmaması. kırk sekiz saat içerisinde yaptığımdan oyunda bir sürü sıkıntı var. Öğreticide bazı kelimeler hatalı yazılmış. Harita sınırlarından çıkmak çok kolay.
Ve en kötüsü oyunda müzik yok. Evet, ilk defa bir oyuna müzik koymamıştım. Tahmin edebileceğiniz gibi herkes müziğin eksikliğini fark etti ve bu durum oyunun sıralamasını bir hayli etkiledi. Parasite'ı tam potansiyelinde işlememiş olsam da oyunun yine de eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Yeniden yapmam gereken oyunlar listemin en üst sırasında beni bekliyor. Genel bir değerlendirme yapacak olursam bu jam bana en çok katkısı olan jamler arasında. Aldığım geri dönüş ve detaylı yorumlar gelişmeme gerçekten çok yardımcı oldu. Size önerim en az bir G M T K jamine katılın. Pişman olmazsınız. Evet, bu seferki oyun biraz alışılmışın dışında. Games Jobs Live'ın düzenlediği bu jam'de tema tek kullanımlık. Tek kullanımlık denince aklıma ilk ateş geldi. Bir eşya sadece bir kez yanabilirdi. Yani yanıcı olan her şey aslında tek kullanımlıktı. Ben de ateşi ana mekanik olarak kullandığımız bir oyun düşünmeye başladım. Forest Fire bir bulmaca oyunu. Oynadığımız karakter ise bir petrol damlası. Amacımız yukarıda bulunan kapıları açmak. Kapıları açmak için ise meşaleleri yakmamız lazım. Nasıl yakacağız diyorsanız hemen göstereyim. Bu oyun o zamana kadar yaptığım en uzun jam oyunuydu. Aklıma gelen her türlü değişik mekaniği oyuna eklemiştim. Kökleri bağlı ağaçlar, köstebek delikleri, bombalar ve en sevdiğim butonlar. Aynı zamanda ilk defa bir oyuna düzgün diyalog ve hikaye eklemiştim. Sonunda bir oyunumda artık hikaye vardı. Tabi bu oyunda olması biraz komik. Şimdi oyunda kimle konuşuyoruz diyorsanız, olabilir mi? Evet, bu Changelog. Ne kadar da değişmiş. Oyun üç ana bölüm ve bir patron bölümünden oluşuyor. Ana bölümler sırasıyla orman, büyülü orman ve maden. Büyülü orman kısmında bize Changelog eşlik ediyor. Ne kadar da düşünceli. Madenden çıkınca patronla yüzleşiyoruz. Büyük T. Tabii ki Büyük T bize çok kızgın. Ne de olsa bunca zamandır ormanı yakıp yıkıyorduk. Büyük T'nin kökleri yanınca uykusu geliyor ve geçmemize izin veriyor. Son sahnede su damlası arkadaşımızın bizi beklediğini görüyoruz. Arkadaşımız ormandaki ağaçları yaktığımızı öğrenince bize ne kadar kötü bir şey yaptığımızı anlatıyor. Biz de oyunun sonunda yaptığımız hatayı telafi etmek için yaktığımız ağaçlar yerine yeni ağaçlar dikiyoruz. Hey, Büyük T ve Changelog da burada.
Forest Fire ile ilk defa bir jam'de birinci oldum. Eğer oyun ilginizi çektiyse açıklamadaki linkten oyunu indirebilirsiniz. Oyun hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiki oyun benim için çok önemli. Hatırlarsanız ilk oyunumu Brackeys Game Jam iki bin yirmi için yapmıştım. Bu oyunu da Brackeys Game Jam iki bin yirmi bir için yapacaktım. Yani ilk katıldığım Jam'in bu seneki etkinliğine. Tam bir yılda ne kadar geliştiğimi görmek istiyordum. Bu seferki temamız Let There Be Chaos, yani kargaşa olsun. Tema aksiyon oyunu yapmam için sanki bana yalvarıyordu. Ne yapabileceğimi düşünürken eski yaptığım oyunlara bir göz atayım dedim. Oyunların üstünden geçerken Deranged gözüme takıldı. Deranged aslında aksiyon içeren bir oyun ama kargaşa var diyebileceğim kadar değil. Ben de düşündüm, acaba Deranged ikiyi yapsaydım nasıl olurdu? DotInvaded bir top-down shooter oyunu. Karakterimiz ise bu gördüğünüz sevimli uzaylı. Oyunda karakterimizin gemisi canavarlar tarafından işgal ediliyor. Amacımız gemimizi canavarlardan temizlemek. Oyuna başladığımızda uzaylı babamızın hologramı ile karşılaşıyoruz. Uzaylı babamız gemimizin işgal altında olduğunu ve onu hemen bulmamız gerektiğini söylüyor. İlk karşılaştığımız düşman sarı balçık. Olabilecek en sade düşman. Sonraki bölüme geçtiğimizde... Bekle bir dakika. Tanıdık geldi mi? Evet, Deranged'deki düşmanları bu oyun için yeniden yaptım. Dengelemek amacıyla pembe tavşanlar artık hızlı ve daha az cana sahip. Salyangozlar aynı özelliklerini koruyor ve kırmızı kuşlar artık sizi takip etmiyor. Hey, o şey de mi? Eminim önemli değildir. İlk kısmı bitirdiğimizde uzaylı babamızı sonunda buluyoruz. Babamız bize geminin dengeleyici sisteminden aldığı parçalarla yaptığı silah veriyor ve canavarları durdurmamızı istiyor. Hadi yeni silahımızı test edelim. Ee, evet, sanırım geminin denge sistemi bozuldu. Neden acaba? İlerlediğimizde bu şeyle karşılaşıyoruz. Ne olduğunu ben de bilmiyorum ama ölünce arkasında bir zehir havuzu bırakıyor. Hey, seni hatırlıyorum. Olamaz. Daha ileride bu gergedan canavarı ile karşılaşıyoruz. Gergedan iki diş hasar veriyor ama saldırısını yapmadan önce biraz bekliyor. İkinci kısım bittiğinde uzaylı babamızla tekrar karşılaşıyoruz. Bize geminin aydınlatma sisteminden yaptığı daha güçlü silah veriyor. Teşekkürler uzaylı baba. Ve ışıklar gitti.
Üçüncü kısımda artık kargaşayı iyice hissediyoruz. Sırada patron savaşı. Patron bayağı basit. Belli bir düzende balçık fırlatıyor ve canavar çıkartıyor. DotInvaded müziklerini bestelemekten en çok zevk aldığım oyunum. Oyun için bayağı albüm besteledim. Jam'den sonra oyuna bazı erişilebilirlik seçenekleri ekledim ve bazı düşmanların zorluğunu değiştirdim. İlk oyuna kıyasla sıralamasını merak ediyorsanız, evet, görünür bir gelişme var. Oyunu açıklamadaki linkten tarayıcınızda ya da indirerek oynayabilirsiniz. Evet, ilk bölümün sonuna geldik. Videonun başlığı yirmi bir oyun diyor biliyorum ama yirmi bir oyunu bir videoya sığdırmak zor. Bu videoyu hazırlamak bile üç ayımı aldı açıkçası. Sonraki videoda ikinci yıl oyunlarını ve Türk jamlerindeki deneyimlerimden bahsedeceğim. Aynı zamanda daha teknik ve öğretici videolarda çekmeyi planlıyorum. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olursanız sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. İyi jamler.